Uluslararası Tarımsal Yapılar ve Sulama Kongre Çalıştayı ve tarihte 33 medeniyete ev sahipliği yapmış tarih ve kültür şehri Diyarbakır'a hoş geldiniz.
Tarım halen ülkemizde ekonomiyi şekillendiren ve en önemli sektör olup Türkiye nüfusunun önemli bir bölümü için istihdam sağlamaktadır. Ayrıca ülkemizin bereketli toprakları, uygun iklim koşullarına sahip bu bölgede aynı yıl içinde birçok tür ve çeşitte bitkinin yetişmesine olanak tanımaktadır. İklim değişikliği ve özellikle son yıllarda yaşanan salgın hastalıklar nedeniyle gıda tedarik ve güvenliğinin ne kadar önemli olduğu bir daha ortaya çıkmıştır.
Tabii Diyarbakır ilimizin de içinde bulunduğu Güneydoğu Anadolu bölgesi, Öner hocamın da belirttiği üzere tarihi coğrafyada yukarı Mezopotamya olarak adlandırılan Fırat ve Dicle nehirlerinin hayat verdiği, bereketli toprakların bulunduğu, tarım devriminin başladığı dolayısıyla uygarlığın olduğu bir bölge.
Bu tip çalıştaylar sadece bilimin konuşulduğu değil, bilimle birlikte karşılıklı etkileşimin olduğu bir şölen havasında geçmektedir. İnşallah pandemi sonrasında bu çalıştayın da bir şölen havasında birlik ve beraberlik içerisinde Dicle Üniversitemizde, Türkiye'mizde ve uluslararası ölçekte faydalı bilgilerin ortaya çıktığı bir çalıştay ve kongre olmasını temenni ederim. Dicle Üniversitesi, Mezopotamya'nın tam ortasında yer alan, sadece ülkesi değil bölgesi için önemli değerler üretmeye çalışan bir üniversitedir. Bu amaçla özellikle uluslararasılaşma kısmında ciddi çalışmalar yapmaktadır. Öner hocamlar da yaklaşık bir yıl bu çalışma devam ediyor. Sadece ulusal kongreler değil, ulusal kongrelerle birlikte üniversitemizin ve Türkiye'deki bilim camiasının etkinliği artmasını önemsediğimizi belirttik.